I'll be your anything if you'll be the one to take me home. 'Cause right now everything makes me wanna leave this place and roam. Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take the dive. Night's only begun, don't you think we're done? Don't you think we're done? I, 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 I. Don't you think we're done? Don't you think we're done? Knew that it was true from the way you looked at me, at me. Don't know what to do, what to say to make you leave.
Herkese selamlar. Bu seferki videomuzda sizlere bin üç yüz T L bütçeyle Valorant, C S G O, Tomb Raider ve LoL oynayabileceğiniz, yani bu düzeydeki oyunları oynayabileceğiniz sistem nasıl toplanır onu gösteriyoruz. Şimdi montaj kısmını vesaire çekmiyoruz. Ben direkt hızlıca videoya geçiyorum. Hem hızlı olsun, kısa ve öz olsun diye. Şimdi şöyle, i beş yedi yüz altmış işlemci kullandık. iki core dört threadlik bir işlemci. iki nokta sekiz gigahertz base clock'a sahip bir işlemci. Bu işlemcinin fiyatı yüz yirmi lira. Zaten bir önceki videolarımda izlerseniz onlardan sistemlerin nasıl toplandığını görebilirsiniz. Bu seferki videoyu biraz daha hızlandırılmış şekilde yapıyorum. E, biraz daha oyun testi kısmına ağırlık vereceğiz. Hem de, e, daha önce arkadaşlar diyordu abi Valorant ekle, Valorant ekle vesaire diye. Şimdi bu te-, bu sistemdeki testte de Valorant'la başlayacağız. dört artı dört toplamda sekiz gigabayt D D R üç RAM'imiz bulunmakta. Burada DirectX on iki yazmasına bakmayın. Bu ekran kartının sürümünü ifade etmiyor size. Burada ekran kartı G T altı yüz otuz kullandık. Zotac G T altı yüz otuz zaten videonun başlangıcında gördünüz. bir gigabayt V RAM'e sahip. Burada dokuz yüz yetmiş megabayt yazması yani bir gigabayt olduğu anlamına geliyor. bin yirmi dört de yazabilirdi. Hiçbir zaman bakın şuradan, hatta bazen derler ki mesela özellikle laptop aldığınız zamanlarda ekran kartının yaklaşık toplam bellek işte burada dört bin kırk beş megabayt. Şimdi bu cihazda bu ek-, ekran kartının dört gigabayt olduğu anlamına gelmiyor. Bunlar aldatmaca. Yani buradaki şu aldatmaca değil bakın. Yaklaşık toplam bellek dört bin kırk beş megabayt aldatmaca değil. İnsanların, satış yapan kişilerin buraya dört gigabayt yazması aldatmaca olur. Bizim bizi bağlayan şey V RAM. Yani dokuz yüz, dokuz yüz yetmiş megabaytlık V RAM'imiz var. Zotac G T altı yüz otuz kullandık. bir gigabayt yüz yirmi sekiz bitlik bir ekran kartı. Bu bütçeyle bu sistem zaten işimizi görecek. Şöyle ben hatta özel, e, fiyatlardan bahsedelim şöyle. Turbox H elli beş anakart kullandık. Bu anakartın fiyatları üç yüz üç yüz elli arasında. Bunu bilenler biliyor zaten. Turbox almanız şart değil. Bunu, bu bende var diye ben bunu kullanıyorum. Siz isterseniz Gigabyte alırsınız, Asus alırsınız. Onları almanız daha iyi olacak. Çünkü overclock yapabilme imkanınız da olacak. Turbox'larda, Ensoniq'lerde overclock yapamazsınız. İşlemcimiz yüz yirmi lira. AliExpress'ten alıyoruz. Sahibinden de bulabilirsiniz. RAM'lerimizin de dört artı dört toplamda bin altı yüz megahertz. E, RAM'lerin tekli fiyatı yüz otuz lira. yüz yirmi ile yüz otuz lira arasında değişerek RAM bulabiliyorsunuz. Hatta yüz lira bile RAM bulabilirsiniz ama ben genelde alınabilen fiyatları söylüyorum. Ekran kartının fiyatı ise iki yüz elli lira. Şu anda bu ekran kartını iki yüz elli lirayla üç yüz elli lira arasında buluyorsunuz. üç yüz elli liraya bulup almayın bu ekran kartını. Bunun ederi şu anda iki yüz ellidir. En fazla üç yüzdür. Bu fiyata çok rahat bulursunuz. G T altı yüz otuz bulamazsanız G T yedi yüz otuz olur. G T yedi yüz on almayın. G T yedi yüz otuz olur. G T bir otuz olur. Hatta daha ilerini alın yani. Ben fiyatı düşük tutmak için bunu kullandım. Siz daha ilerini alın yani. Hatta dediğim gibi yedi yüz elli T alın. Ama onlar da yani şu anda yedi yüz elli T bile sekiz yüz lira dokuz yüz lira veriyorlar. Yani otomatik olarak fiyatın bütçe yükseliyor. Hani bin üç yüz liralık bütçeniz varsa siz, bu sistem bu yani. Hani en fazla alabileceğiniz şey G T yedi yüz otuz falan olur. İşte atıyorum ne olur? E, H D yetmiş yedi yetmiş olur. R yedi iki yüz elli olur. R yedi iki yüz elli X olur. Yani en fazla bu bütçeyle bunları alırsınız yani. Onda hani R yedi iki yüz elli falan bile zor gibi olmaya başlar artık şu an bu bütçe için. Dediğim gibi bu şekilde, e, kasaya yüz lira bütçe verdik. Kasa isteriz artık elli lira yüz lira size kalmış bir şey. yüz yirmi gigabaytlık da S S D kullanacaksınız. Orada size kalmış bir şey depolama. Yani S S D'nin kullanmanın amacı şu. Oyunlara etkisi yok denecek kadar az zaten yok neredeyse. Sadece sistemin hızlı çalışmasını sağlıyor. İsterseniz beş yüz gigabaytlık hard disk alırsınız. İsterseniz yüz seksen lira gidip yüz yirmi gigabaytlık S S D alırsınız. O size kalmış. Power supply olarak da elli ile yetmiş lira arasında üç yüz watt bir power supply alırsanız, hatta iki yüz elli watt bile şu anlık size yetecektir. Onun da bir önemi yok. iki yüz elli watt olur, üç yüz olur, üç yüz elli olur. Hatta bulabiliyorsunuz daha uygun, uygun fiyatlı şekilde bulursanız dört yüz elli watt, beş yüz watt power supply alın. En azından ileride atıyorum güç girişi, harici güç girişi, girişi isteyen ekran kartı olursa kullanabilirsiniz. Çünkü gidip de, e, iki yüz elli wattlık power supply'e on iki pinlik bir ekran kartı bağlamak mantıklı olmaz. Zaten uzun vadede sıkıntılı olur. Şimdi ortalama fiyat bu şekilde bin üç yüz liraya gelmiş oluyor. Oyun testine de geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuz da açık. Hala aktif arkadaşlar. Biz her ne, her ne kadar YouTube'da sürekli aktif olamasak da Discord sunucumuzdaki arkadaşlar her zaman sorularınıza yardımcı oluyorlar. Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Ara sıra soru cevaplar yapıyoruz. Şimdi daha da uzatmadan hemen sistemi oyun testlerine geçiş yapalım. Evet, şimdi başladık sistemimizin oyun testine. Valorant'tayız. Evet, adam bizi arkadan vurdu.
Şimdi F P S'imiz gördüğünüz gibi yüz on. Şurada yüz on olmasına bakmayın. Kapalı alandayız diye böyle. Ben size önce bir ayarları göstereyim şuradan. Oyuna girmeye girmeye ayarların yerini unuttum, evet. Ee, bin üç yüz altmış yedi yüz altmış sekiz çözünürlükteyiz aslında. Şu an burada niye böyle gösterdiğimi bilmiyorum. Çözünürlüğümüz bin üç yüz altmış yedi yüz altmış sekiz. Grafik kalitemiz de yüksekte. Alttaki ayarlarımız da kapalı. Şu anda F P S'imiz seksen beş.
I fear the day that I lose the chance to fight. So I stand up tall, ready to face it all again. And I will not fall. I won't lose again. I wanna fly.
F P S gördüğünüz gibi yetmiş ile seksen doksan arasında sürekli seyrediyor. Yani gördüğünüz gibi gayet iyi. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, bin üç yüz altmış yedi yüz altmış sekizdeyiz. Tabii sürekli ölüyorum. Ee, ayarlar yüksekte. F P S'imiz gördüğünüz gibi genelde ortalama, e, seksen. Ama tabii ki de bin seksen p'de oynamak isteyen arkadaşlar ne yapacak? Ayarları ortaya almak zorunda kalacak. Ortaya ya da düşüğe almak zorunda kalacak. O ayarlarda oynayacaklar. Yani bin üç yüz liraya bin seksen p'de bu oyunu orta ayarda, düşük ayarda oynamak şu anda günümüzde maalesef yine iyi, iyi diyebileceğimiz durumda yani. Çünkü fiyatlar inanılmaz derecede uçuk. Mecburiyetten şu an dediğim gibi bunlara yarabbi şükür diyoruz. <laughs> Adam öldürmeye başladık. Valorant'ta gördüğünüz gibi F P S'lerimiz genelde yetmiş, seksen, doksan. Ortalaması bence seksen beş civarında. Çok rahat bir şekilde oynuyoruz. Hatta kapalı alanlarda F P S yüzün üstüne çıkıyor. Ya mesela F P S şey şu değil mesela bakın. Bazen ben videolarda görüyorum adam böyle duvara doğru olan yerlerde bakıyor mesela. Diyor ki yüz otuz F P S'leri gördük falan. Ya şimdi buraya bakıp böyle yüksek F P S, heh. Yani yüz, yüz on F P S şu an, yüz on. Buraya böyle yerlere bakıp F P S'leri yüksek görmek bir şey ifade etmiyor. Önemli olan böyle açık alanlarda veya çatışma, çatışma esnasında F P S'in kaç olduğunu görmek. Bir kere daha ölelim veya öldürelim. Evet, öldük. <laughs> Bu el hiç oynamadım. Şimdi bir başka oyun testimize geçelim. Şimdi bakın. Rise of the Tomb Raider açtım. F P S gördüğünüz gibi on sekiz. Hangi yerdeyiz bakalım.
Lowest, yani en düşük ayarlardayız. Ve çözünürlüğümüz de bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. F P S gördüğünüz gibi. Şimdi bu tarz oyun, iyi grafikli oyunları, bakın bu tarz iyi grafikli oyunları böyle ucuza toplanan sistemde mesela G T altı yüz otuz gibi, işte G T yedi yüz otuz gibi ekran kartıyla mesela bu düzeydeki ekran kartlarıyla bu tarz oyunları oynamak isterseniz şu an bu oyunu bitirmek için, sadece hikayesini görüp bitirmek için, e, bu sistemde oynayabilirsiniz. Ya oynanıyor. Çünkü online değil şu anda. E, normal hikayesini anlamak istiyorum ama, ama o hani görsellikli görselleri <laughs> yedi yüz yirmi p'de göre güzel olan bir oyun. Ama altmış F P S'in verdiği keyfi hiçbir şekilde vermez. Burada şu anda sadece F P S'i, e, görmeniz için yapıyorum. Şimdi amaç her zaman şu değil yani. Her zaman o bu sistemde işte Valorant'ta yetmiş seksen F P S aldık, onu aldık, bunu aldık değil. Bu, bu tarz oyunlara girerseniz F P S ne olur onu da görmeniz lazım. O yüzden bunu da çekiyorum. Şu an F P S gördüğünüz gibi on dokuz yirmi on yedi civarlarında. Yani sırf oynamak için, bitirmek için, hikayeyi anlamak için, e, bu sistemde tabii ki de bu oyunu yine oynayabilirsiniz. Yani bazı sistemler var mesela oynanmayacak derecede mesela. Arkadaş, bazı arkadaşların sistemleri oluyor. Adamlar bu oyunları açamıyor bile yani. Hiç oynayamıyor. Menüsü bile çok kasıyor. Yani bu, <laughs> bu sistemde gene oyunu bit-, oynayıp hik-, hikayesini anlayabilirsiniz. Bu düzeydeki oyunların. Bu oyunda fazla vakit harcamaya gerek yok bence. Şuradan şöyle bir az ilerleyelim. F P S burada on üç oldu. Ama yani bu oyun çok iyi ya. Ben Tomb Raider serisini komple bitirdim. Bence bu kadar yeter. Şimdi diğer oyun testimize geçelim. Evet, şimdi de sistemin C S G O testindeyiz. Ayarları şöyle ben size göstereyim. bin üç yüz altmış yedi yüz altmış sekiz çözünürlükteyiz. Ayarlarımız şu anda düşükte. Gördüğünüz gibi. Düşük ayarlardayız şu an. Şimdi şöyle başlayalım. F P S şu anda elli beş, yetmiş, seksen. Buralarda F P S yüksek olur zaten. Bu arada F P S oyun oynamayalı bayağı oldu. Son zamanlarda sürekli LoL oynuyorum. <laughs> O yüzden adam vuramıyorum. Az önce Valorant'ta da aynı şekilde oldu. Olsun, önemli olan F P S'i göstermek.
That I'm crashing right into you. I'm free. Oh, and I'm loving all that you do. Can't you see that I'm crashing right into you? Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm
Evet, hiçbir şekilde adamı vuramıyorum. <laughs> Kaç vurmuşuz? elli vurmuşuz üç vuruşla. Adam iki vuruşla yüz on bir vurmuş. Tabi silah farkı var ama ben hakikaten bayağı benim aim gitmiş yani. Evet, aslında gördüğünüz gibi F P S'ler genellikle altmış ile yetmiş arasında, bazen kırk sekiz ile kırk beşe düştüğü de oluyor. Yani bu sistemde normal yani olacak rakamlar onlar. Bu kadarında C S G O'da göz yummak lazım. Bakın şu an mesela kırk yedi kırk sekiz F P S. Ama C S G O'da mesela kırk yedi ile kırk sekiz F P S olması, e, gerçekten onu mouse'da hissediyorsunuz. İsteyen çözünürlüğü düşürürse bu sorun ortadan kalkar. Yani yedi yüz yirmi p alırsanız bu sorunu ortadan kaldırırsınız. Veya dediğim gibi G T yedi yüz otuz gibi bir ekran kartı alırsanız mesela bir tık daha iyi olacak. C S G O testleri bu kadar yeterliydi. Son anda iki tane adam vurduk. Hatta diğerine de bir vuruşta yirmi dört hasar vermişiz. Gördüğünüz gibi bin üç yüz lirayla ortalama bin üç yüz liraya bu şekilde bir sistem toplayabilirsiniz. Ee, video faydalı olduysa bize ne mutlu. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolarımız böyle zaman zaman gelmeye devam edecek biliyorsunuz. Bir sürü, e, sadece zaten hep böyle genelde sistem toplama videoları atıyoruz. Ara sıra da ürün inceliyoruz. Ee, Instagram'dan bizi takip edin. Discord sunucumuza da gelin. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa orada tekrardan sorun. Oradan yardımcı oluyoruz. Özellikle arkadaşlar oradan da, oradan da yardımcı olurlar bize. Görüş ve öneriniz varsa onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Herkese keyifli oyunlar.
Don't you think we're done?